Günaydın. Bugün günlerden 7 ne? 13 Haziran. Şimdi biz tatile gidiyoruz. Birkaç günlük kaçamağa gidiyoruz. Biraz dinleneceğiz. Çok gezmeden sakin sakin dinlenip geleceğiz. Saat 7. Umarım birazdan çıkabiliriz. Tayfun uyanırsa tabii şayet. Çıkmadan valizimi göstereyim. Bayağı boş kaldı aslında. Bakın. Şu kısmına şöyle havlular, bikinilerimi koydum. Şöyle bikinilerimi bile o kadar dağınık koydum ki acele acele. Şurada şöyle kıyafetlerim. Düzleştiricim. Maşallah. Bu arkadaşlar da bizi yolcu etmeye geldi.
Zeynep şu an tüm gücünü kullanıyor.
Zeynep şu an bizle birlikte geldiğini düşünüyor. Zeynep biz hemen geleceğiz annem lütfen. Hadi git, biz hemen geleceğiz. Tamam mı? Hadi git. Hemen geleceğiz, söz. Bir klasik olarak Afium Starbucks. Tabii karnım çok özledim. Bu arabayla gelmemiş olsaydık ben biraz kullanırdım. Şimdi Tayfun'un arabası şeyde, serviste, biz o arabayı satacağız. Arabayı değiştiriyoruz. Bakımları falan yapılıyor. İşte onun için bize bir araba verdiler. O arabayla gidiyoruz. Benim arabayla da değil yani. Evet, biz bayağı önce gelmiştik ama vlog kameramı aşağıda unutmuştum. Şimdi geçen sene kaldığımız otelin bir yan odasındayız. Bu oda daha genişmiş. Allah'ım, yani küçücük bir oda bile olsa burada nasıl bir kötü oda olabilir diye düşünüyorum. Az önce yağmur yağdı, şunları içeri aldık. Ah, çok güzel. Şu manzaraya bakın. Yağmur dindi sanki. Şunları düzeltsek mi? Dursun mu? Dursun mu yağmur yağar diye. Bu da benim salıncağım. Bunun üzerinde bir sürü fotoğraf çekileceğim. Bir kahve içtim az önce, dinlendim. <laughs> Şimdi de televizyonda ne açtık biliyor musunuz? Yasak Elmayı açtık, onu izliyoruz. Sen nasıl hissediyorsun? Var gerçekten arkadaşlar o kadar çok çalışmışız ki bunu hak ettik ya. Ama şu an hala çalışıyorum. Stok yenilenenleri paylaşıyorum ben. Yasak Elma eşliğinde. Yıldızcığım. Dün yer yemez anında hemen uyuduk. Acayip yorgunduk ya. Akşam siteye ürünleri yükledik, yükler yüklemez. Ben de dedim ki işte 11-12'ye kadar uyurum falan dedim. Burada çünkü yataklar çok rahat. Gerçekten çok rahat. Bir de buranın verdiği hava falan. Sabahın 8'inde uyandım ya. Sabahın 8'inde uyandım ve 9'a kadar ütü yaptım. <laughs> Allah. Çilem her yerde devam ediyor. Her yerde. Şimdi kahvaltıya indik.
Şöyle Tayfun Bey'imi de göstereyim. Kahvaltı yine aynı şekilde açık büfe şeklinde. Bilgi vermek için söylüyorum bunları. Açık büfe şeklinde fakat kendiniz alamıyorsunuz. Burada yetkili bir arkadaş var. O size ne istiyorsanız hani böyle bir şeritlerle çekilmiş. Ne istiyorsanız onu veriyor. Yani zaten gönlünüz rahat bir otele gitmek istiyorsanız kesinlikle o otel bu otel olmalı. Şimdiden yaptırın rezervasyonunuzu, benden söylemesi. Şimdi çıktık şeye gidiyoruz. Beach'e gidiyoruz. Yeni açılan beach'leri var otelimizin. Ay o kadar güzel ki fotoğrafları bakalım. Canlı canlı daha güzeldir eminim. Şimdi bir sürü fotoğraf çekeceğim. Bir sürü. Arkaya da kombinlerimi sıraladım. Ütümü de yaptım mis gibi. Evet gidelim bakalım. İnşallah hava sıcak olur ya. Her yerde yağmurlu var ya. Gerçekten harika bir zamanlamayla. Şimdi beach'e geldik. O kadar güzel bir yer olmuş ki size anlatamam. Ve mükemmel ilgililer. Sahilini de göstereyim işte. Böyle. Keyif yapıyoruz biz de. İçeceğimi versene. Evet şimdi yine şahane bir otele daha geldik. Gezelim görelim programı gibi. <laughs> Bu bizim kaldığımız otelin kardeş oteli olarak geçiyor. Burada da böyle bir akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Manzarası var ya. Ben şöyle göstereyim. Oo, bu da benim manzaram. Günün günaydını resmen nereden? Plajdan. Ay kimsecikler yokken gelelim dedik ve sabah erkenden. Gelip burada böyle sakin sakin takılalım, sonra da gidelim dedik.
Tatlı çocuk nereye?
Aa, buraya mı çıkacak yoksa?
Hoş herhalde cildine cevap veriyor şu an.
Tam. Evet, evet. Kahvaltı yapmamıştık otelde. Otelin kahvaltısını çok seviyorum ama ben böyle ekmek üzeri domates kekik, peynir, beyaz peynir söyledim. Tayfun tost söyledi. Domates kaşarlı. Şimdi Kukina'ydı değil mi Tayfun? Kukina diye bir kafeye geldik. Ay çok güzel bir kafe. Böyle akşam yemeği yemek için, işte tatlı yemek için, kahve içmek için gerçekten çok güzel böyle ferah bir bahçesi var şu şekilde. Önden küçücük böyle, biz geçen sene geldiğimizde önden küçük olduğu için böyle dar bir yer, küçük bir yer gibi düşünüp girmemiştik. Sonra bir takipçimin tavsiyesiyle geldik buraya akşam yemeği için. Çok beğendik. Benim makus talihim burada da değişmedi. Of, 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 tafra. Akşam yemeğinde pek bir şey yemedim. Sonra karnım acıktı tabii. Her zamanki gibi klasik Havoş. Ondan sonra canım da felaket şey istiyor. Ne istedi canım? Ha, midyeci var dedi. Midyeciye bakayım dedi. Sonra arada beni hiçbir şey yok. Ben biraz dedi merkeze doğru gideyim arabayla dedi. Gitti. Sonra hiçbir şey yok dedi. Sonra tam o sırada çiğ köfteci gördü ve dedi ki ben buradan bir çiğ köfte alsam olur mu dedi. Tamam dedim, çiğ köfte al dedim. Sonra çiğ köfteci kapanmış dedi. O yüzden alamadım dedi. Sonra aradı beni, dedi ki işte ben dedi geldim, elim boş geldim dedi. Tam o sırada dedi ki poğaça börek yer misin dedi. Ben de evet dedim. Sonra poğaça börek, ekler mekler, poğaça, bir de kurabiye. Bir sürü şey almış gelmiş. Gecenin bir yarısı benim için saatlerce gezip karnımı doyurmaya çalıştı bebeğim. Artık benim videolarıma uygun <laughs> kıyafetler tercih eder misin üzerine? Tatildeyiz diye var ya.
Hoşçum bak o da çok sıcak.
Mayo ile geziyor arkadaşlar. <laughs>
O da çok sıcak ve sen klimayı açtırmıyorsun.
Hı. Evet.
Ne yapayım ya? Boynuma çok yel giriyor. Boyun fıtığı olanlar beni şu an anladı. Ne yapayım? Klimayla yaşayamıyorum. Şimdi tatilimizin 3. günündeyiz. Var ya o kadar şeyim ki böyle bir sürü fotoğraf çekiniyorum. Onları böyle telefona atıyorum. Sonra bekliyor onlar öyle telefonda. Editlemek o kadar zor geliyor ki böyle uğraşmak istemiyorum. Keyif yapmak istiyorum. Yatmak istiyorum. Gidince var ya bir sürü ofis işi de bizi bekliyor. 01 bina. 4 katlı bir bina. Onların hepsini aşama aşama size çekiyor olacağım. Gerçekten çekiyor olacağım. Ev turu şeyine dönmeyecek, olayına dönmeyecek. Saatimiz 1:13. İşte birazdan yatarım.
Herhalde pek pompili değil. <laughs>
Ne haber? Ay, siyah var, gel gel.
Böyle kesin gelir olsun ama tam anlamadı galiba.
Ha?
Biraz seslensene.
Güzel bir yere geldik.
Ha, ben seçtim.
Canım kebap istemişti ve buraya geldik. Ama benim canım kebap istedi, mangal istemedi ki. Niye geldik buraya?
Havuç'cum ya mangal olan yerde kebap olmuyor mu? Kebap demek mangal demek aynı şey.
Mezelere bakar mısınız? Dolu dolu geliyor. Mezeleri seçiyorsunuz orada. Klasik meyhane mantığı. Sevdiceğim de burada mangal yapıyor. Bana köfte, kendine pirzola. Bak bakayım bana. Allah'ım, normalde ben otellerden çıkarken evime gideceğim, şeye gideceğim diye çok sevinirim ama yok ya, bu otelden hiçbir zaman bıkmayacağım, hiçbir zaman soğumayacağım. Bu otel çok başka bir otel ya. Yanlış mıyım?
Doğru öyle haklısın.
Şimdi başka otele gidiyoruz. Oraya bir günlüğüne gidiyoruz. Sadece görmek için gidiyoruz. Yani çünkü orası da böyle tavsiye edilen bir otelde. Sabah kahvemi de içmedim zaten.
Hadi.
Evet. Ben ama hadi dedim, yoksa navigasyon başka bir yere mi yönlendirdi?
Yok ya kahve niye içmedin?
İşte. <laughs> Arkadaşlar gerçekten abartmıyorum. Otel gerçekten çok güzel. Yani her görenin dibinin düştüğü, gelenin asla memnun olmadan ayrılmayacağı bir otel. Şimdi şöyle bir sıkıntı var diyorlar herkes. İşte çocuk kabul etmiyor bilmem ne. Orası zaten balayı oteli tarzında bir otel. Hani çiftlerin gidebileceği bir otel ama aynı zamanda klasik otelleri de var. Orada da çocuklarınız varsa, çocuklu bir aileyseniz orada da tatil yapabiliyorsunuz. Her neyse. İnşallah gideceğimiz otel de güzeldir. Bir günümüzü de orada keyifli geçiririz.
Havuç kankilerle selfie mi çekiyorsun? Az önce veriyorlardı. Gençler poz versenize.
Otelimize geldik şimdi. Tayfun her zamanki pozisyonunu aldı. Biz bu odayı Allah kahretmesin. <laughs> Şöyle odayı bir göstereyim size.
Biz bu odayı en güzel manzara hangi tarafta var gözüyle düşünerek seçtik. Daha büyük, daha havuzlu olanları falan da var. Bakalım göreceğiz. Minderin üstünde keyif yapacağım. Şimdi güneşleneceğim biraz. Jacuzziye gireriz falan filan. Çok güneşleneceğim bir alan yok ama işte. Kirpik makasım arabada kaldığı için rimelimi sürmedim. Makyajımı yaptım, böyle şey gibi duruyor. Şimdi otelden çıktık. Gülcan'ımın yanına gidiyoruz. Bu arada Gülcan vardı benim arkadaşım. Bir Adana vlogunda. Belki hatırlayanlar vardı, Adana vlogunu izleyenler varsa aranızda. Allah'ın işi ki yine Fethiye'de denk geldik ve sabah bir kahve içeceğiz birlikte. Her neyse, oteli çok çekmedim. Otelde zaten internet falan hiç çekmediği için biz işlerimizi de çok yürütemediğimiz için biraz böyle gergindik. Biraz oteli anlatmak istiyorum. Otel gerçekten çok güzel görüntü olarak. Manzara olarak çok güzel. İnanılmaz huzurlu. Bunlar da okeyiz. Bizim gibi böyle işini online'da yürüten ve internete ihtiyacı olan birileri için gerçekten inanılmaz zor bir otel. Dedim ki internet çekmiyor, nasılsa bir gün kalacağız deyip Allah'tan hani biraz da tadını çıkarabildik. Jacuzziye girdik falan böyle, hani manzaranın tadını çıkarttık. Sonra akşam yemeği yiyelim dedik. Eğer orada fazlaca kalacaksanız başka yerlere gidebilirsiniz, yakınlarında bir yerlere, ama yakınlarında da böyle daha çok köyvari yerler olduğu için böyle çevresinde öyle bir yer yok. Yani var ama hani aramanız lazım. Bizim de o kadar vaktimiz yok tabii, otelde yiyelim dedik. Yemekler gerçekten bayağı bir offside. Şeyi hiç sevmedim yani, yağlı. Sence?
Ya başlarsın, lezzetler kötü.
Evet, gerçekten lezzetler kötü. Ortam bana göre pis. Kesinlikle bunu titizlik hastası olan biri olarak yorumlamıyorum. Çünkü etrafta görünen süpürülebilecek yerlerde bir sürü bir sürü örümcek ağı vardı. Öyle. Genel olarak otel düşüncelerim bu şekilde.
Manzara için gelinir sadece.
Manzara çok güzel. Mesela manzara her odada güzel. Bir de otel doluydu zaten. Benim istediğim odalar yoktu. Bir tane bir istediğim oda vardı. Yani sıralamada olan bir oda vardı. O da bu odaydı. Biz böyle daha büyük havuzlu bir odada falan kalacaktık. Ama neyse, bir önemi yok. Ya zaten bir gün kalacağımız için çok da kafaya takmam. Ama burada birkaç günlüğüne rezervasyon yapmış olsaydık çıkardım. Bir gün kalıp çıkardım. Onu da belirteyim. Bizim ekip şu an aşağı indi. Evet. Hadi bakalım. Hemen inmem lazım. Dur. Getir. Zeynep! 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 Gel, gel, gel Zeyna gel. Gel, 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 tamam. Burası kargoyla dolmuş. Şimdi bunları açarız mis gibi. Zeyna ile vlogu sonlandırmaya geldik. Islak saçlarım ve ben. Şimdi çekime hazırlanıyorum. İşte gelir gelmez tempoya başladık çok şükür. Öyle. İnşallah keyif aldığınız bir video olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.